Hemen su da orada.
Arkadaşlar burası kuyu suyu olduğu için abonelik yok ama süzme sayaç koyuyoruz çünkü o da ücretli olduğu için.
Herkesin kullandığı saat belli olacak değil mi canım?
Evet.
Hemen
Şimdi şura biraz
kum taş ama beline koy.
şöyle temizleyeyim arkadaşlar.
Şura ecik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dibine yağmur mu dolmuş Ali?
Yağmur donmuş.
Borudan kaçıran herhalde.
Boruda. He.
Şeyi de halledek de
Boruda kaçak var. Onu da yaparız.
su saatinde halledelim ki hemen şeylerimize neyin Allah'tan yağmur yağdı da arkadaşlar. Şeylerimiz, fidelerimiz sulandı değil mi? İyi oldu.
Aynen.
Onda sıkıntı yok. Saati de bağladı. Saatin üstüne gene Ali saatin üstüne laylon var mı?
Kutu yapacağım. Kutu.
Şimdi onu demek istemedim de neyse.
Ya ne demek istedim?
Şimdi saati bağlayınca ıslanmaya diyorum. Kutumuz var mı hemen?
Nasıl suyu sadece bir şey olmaz ki.
Olmaz mı diyorum.
Tabii canım.
Üstüne koya ben de demek istedim ki böyle hani laylon kovayı da kapatabiliriz şu kovayı.
Yok. Yok. Aha.
Üstüne taş koyup hani ıslanmasın deyin. Epey uğraşacağım.
He, biraz uğraşacağım.
Bu yanına iyi taşımış Ali la.
He?
Bu yanda iyi taş çakıl varmış arkadaşlar.
Aynen.
Bayağı bir taş. Herhalde bura yolumuş ya. Herhalde yolu kuruyunca bence de.
Yol olduğu için.
Ama güzel arkadaşlar, böyle kumlu güzel bir toprağı var. Görmüş olduğunuz gibi. Tam bahçede depmelik olmuş ha.
Öyle mi olmuş?
Güzel olmuş da. Yani.
Şimdi şurayı geniş almam lazım.
Saati. Niye yardım etmiyorsunuz amcanıza? He? Amcanıza yardım etseniz. Küreği alıp beli alıp decik yardım edin hadi. O da nasıl yapıldığını Ali. O da nasıl yapıldı, nasıl da dinledi. Bak bir, bak bir.
Ya. Dinliyor mu diyorum?
He, dini ben.
Oğlum.
Ya.
Bak yeni komşularımız.
Yeni komşu. <laughs> Şeye dikkat et.
Biraz küreğimiz kötü yıkılıyor.
O iyi kurek şeyde. Aslında akşam bugün hem oturmaya hem şey yaptığımız zaman alakta gerek baylı.
Tamam.
Kürek, bel oraya koyduydum Ali. Şeyi neydi onun adı? Dımrık bir tane ufak çapam. O şeydi, yamuk kürek kalmış.
Oo. Onun üstüne olmazsa bir şu mıtığın üstüne ecik kazınca şu şey topraktan atarsın. Ellerin neyin çamur olmasın değil. Arkadaşlar eşim buraya kaza koysun. Sizler de sıkmayalım. Saati yine bağlarken kademe kademe paylaşacağım, tamam mı?
Tamam.
Hoşça kalın. Ah, şuradan damladı ya.
Ya.
Arkadaşlar
Hatice Hanım geleş tane ben işi bitirdim arkadaşlar.
ben şuraya gittiydim. Hiç şey yapayım değil. Bir tane kaynanam neydi onun adı? İvaz almış. Bir tane şöyle görmüş olduğunuz poşette. Onu dikeyim deyin arkadaşlar. Ona yer açıyordum. Onu da yoruldum.
Buranın suyu şeyli değil, süzgeç aldım bir de ayrıyetten.
Kireçli değil mi?
He, şöyle.
Kireçli mi? Kireçli değil mi?
Evet, bunu da sonra takayım. Önce bir şu vanayı takayım. Yerini sağlamlaştırayım.
Şimdi şuraya
Ya da dur takıvereyim vallahi.
ışığı kullanabiliyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz gibi.
Tabii ışığı şu anda bak ışık çalışıyor.
Işık, şu ısıtıcı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi suyu hortumunu şey yapacak. Saatinde bağladığımız zaman o da arkadaşlar bunları Allah'tan kendi anıyor da kendi yapıyor hepsini.
Değil mi?
Şimdi arkadaşlar sucuyu ayrı çağıracaktım. Elektrikçiyi ayrı çağıracağım. Buraya arkadaşlar bir nakliye gelmesi 200 YTL değil mi Ali?
250.
He?
Yeri nakliyeciden nakliyeciye değişiyor. 500 alan da var.
Oo. Yani buraya mesela bağlamaya gelseler sede yakıtını alırlar 250 şereften etti 500 lira arkadaşlar.
Evet, aynen öyle Hatice.
500 lira da bağlamaya en kötü ihtimal 5'er yüzden de eleme atsala atsana 1 lira.
Ha.
Biz ne yaptık?
Al sana 1 lira.
Biz ne yaptık Ali?
Şimdi
Mesela bu şeyleri alıverdik arkadaşlar o şeyi. Ha bu şafağımı bürledim ama iyi esti. Kafan ört. Bir de sen iyice hasta olursan vallahi. O yana mı ettin?
evet, şimdi şurayı sökeceğim için önce keten sarayım.
Tamam. Şeyin düştü şu aşağı.
Evet, düz.
Yok şey yapıyor. He fişten çektin ha. Ben de çalışıyor sandım da onun için. Ali vallahi üşütün sen, şu kafanı bir ört canım. Esiyor çünkü bugün acacı esiyor. Migrenin tutarsa yazık diyeyim, şunu üşümüyor ki üşüyor ama ne yapsın garipler mi?
Değil mi?
Uyku sallıyorlar halila. Çamur mumur dememiş. Şu bek pasaklı yatıyor. Duydu beni.
Hangisi?
Aha şu o kıllı. Gözünü açıverdi. Ben ne diyorum diyeyim beni dini.
Seni dinliyorum. Ha?
Söz dini he.
Sandıkta benim şey var.
Şunu suva nasıl olacak herhalde arkadaşlar. Şurada kortupası mı olacak? Şimdi şurada borusu. Şurada suyun şöyle şeyini açtı. Arkadaşlar boru burada biraz sızdırıyor bence. Kaçırıyor arkadaşlar.
Nerede?
Şimdi onu halledecek. Yapacak. Her kurağın yağmalıyı kötü ya. Ona onu arkadaşlara hemen dur geldim Ali. Kaçırmaması için tek biri şöyle bir göster.
Keten keten.
He işte o arkadaşlar olmasa keten derler, kaçırmaz. Bunu
Kaçırmaması için şöyle aha olmadı. Şöyle.
o da koptu şöyle. Aynı davalların yunu gibi. <laughs> Yün gibi ha, keten demişler. Neden öyle? Onun o bile bulunmayınca bulunmuyor. Ali şeye bağlayacak suyun borusuna şu şekilde olacak. Ondan sonra
Kaçırmaması için arkadaşlar şöyle güzelce
mesela orada kaçırıyor ya deminki şey derler, sızıntı mı oluyor Ali?
sızıntıyı keseceğiz. Aha.
Şu şekil şöyle doladı. Onu oraya. Ali şimdi su fışkırdı mı ne yapacağız?
Fışkırmaz.
He?
Yaparım.
Islatma da kendini.
Artık şansımıza.
Mecbur diyorsun ha. Çünkü ağzını soktuğun zaman mecbur fışkıracaksın ha.
O kadar olacak.
En şeyi o. Onu oraya bağlayacaksın değil mi?
Tabii ki.
Düğme, onu oraya bir şey yaptığı zaman dizini de ıslatma.
Heh.
Şimdi ellerin donacak Ali. O kadar olacak diyorsun ha. Şu ecik aktı ama arkadaşlar hemen görmüş olduğunuz gibi suyu
İşlem tamamdır.
fışkırdığı yeri iyi çizme gene işe yaradı bak, ayakların ıslanırdı tüm.
Torbayla da su çıkarttık.
<laughs>
Birazcık ıslandı.
Şimdi bir de boruyu mu kızdırıp şuraya koyacağım?
Ne?
Şu boruyu da diyorum ısıtıp şuraya ucuna mı bağlayacağım?
Sayacı bağlayacağım da altın suyunu alayım dur. Pamuk var mı şuralarda?
Kova var. Ali kovayla kovayla. Çiçeklerin dibine hemen.
Ha, doğru söyle.
Güllerin dibine al al dök. Heh. Yanına hemen yanına.
Yanım olmaz. Az yereli dökeyim ki.
Şurayı. Heh, yanına.
Ne diyor lan oğlum?
Dök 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 dök.
Ne yapıyorsun?
Ha, çekmeden toprak çekiyor hemen kum. Çizme bak ufak dost işine yaradı da.
Hadi.
Arkadaşlar. Öbür türlü ayak çünkü gol gibi oldu Ali vallahi. Şöylece suyunu da arkadaşlar boşa vermiyoruz. Akan suda. Şunlara şey yapsana yanına, tabu yanına gelip gelip uğraşıyorsun ki. Ali yanına şu.
Taraf nakliye gelecek ya, olur ya.
Yok canım onlar o kadar da.
Suyu süzülmesin diye.
He. Can suyunu da veriyor böyle. Yağmur yağdı ama boşa gitmesin.
Değil mi?
Tabii canım.
Ben de şuradan su var.
Dolu vardı, dolu olmaz mı? Dolu vardı da köpekler halletmiş. Devirmiş de dökmüşler, iki bukmuşlar. Şey. Ellerini al ecik de ellerini. Heh. Ellerini alıver.
Hı, elimi yıkayacağım.
Aynen ayakkabını da değiştir.
Olsun yoruldum.
O ayakkabı seni perişan etti. Anam ondan sen ne yapacaksın o zaman? Betonla satacaksın, o gelmedi.
Yok vallahi.
Şey de var mı ki?
Alacağım çizme mecbur Hatice, ne yapayım? Allah Allah, alma diyeceksin sen şimdi.
Yok şey de varsa alak ya bir tek bir beton için. Arif amca gibi orada vardır çizme.
Niye burada gider giyer
Bahçede çizme mi giyecek? Giymek. Yani. Arkadaşlar şimdi kal hoşça kalın. Saati bağlarken görüşecek. Arkadaşlar şimdi de su saatini. Ali ağzıma yazma burnum üşüdü.
Üşüdün mü?
Bu yazmayı örttüm sesim.
Arkadaşlar Hatice Hanım aynı kutucuklarına benziyor. Hemen üşür.
Ne yapayım?
Hemen hasta olur.
Söyleme sayıp arkadaşlar hemen üşüdüğü zaman ne yapıyor? Biliyor.
Hı.
Şimdi şunu şöyle bağladı. Bir de onu halledecek su sayesinde. Şimdi onu mu sıktırıyor?
Şimdi şu arkadaşlar, bu süzgeç. İçinde süzgeç var arkadaşlar.
He, tıkan.
Bunu buraya entegre edeceğim. Çünkü niye derseniz arkadaşlar şey olması olsun diye.
He. Tıkanmasın değil mi?
Tıkanmasın diye. Aynen.
He, saat tıkanmasın deyin ben.
Ha, saat tıkanmasın diye.
Şu poşeti lazım olur bak, onu al, çamurun içine gitmesin.
Tamam, onları hep toplayacağım. Ha dur.
Sen alaştan şey çamurun içine girecek. Heh.
Ha, şimdi girmez. Şimdi şunu da şöyle bir sıkayım.
Sıktıracak iyice.
Ondan sonra işimize bakalım.
Daha işimiz var. Şey çakacaksın ha, kazık mı çakacaksın?
Ha.
Bizim şahıstan bugün bir geçen bir su sıcaktı, güneş iyiydi.
Yani hava soğuk.
Hava geldiğimizde hep daha Mart şimdi heh, şu şekil arkadaşlar. Tutsun bir hali 2 dakika.
Tuttu tuttu.
Tutsun. Hemen acele etme, dur bir.
Arkadaşlar bunlar geçici çözümler. Bugün için. Sadece orayı yukarı kaldım. Bak daha sonra orada bir çalışma yapacağım ben tabii.
Oraya tabii canım onları yeniden tekrar şey yapılmayınca değil mi?
Aynen.
Şimdi şu an mesela saati dediğim gibi T ile kendi herhalde onu unutmuş. Niye öyle etmiş bilemedim ben de arkadaşlar.
Oluyor bazen unutmasak iyi ama.
Akıl defterde al diyorum.
Tabii.
Hangisini düşüneceğim ha?
Yakın defter değil. Aynen.
Şimdi onu da mı ısıtacağım?
Şimdi şunu da şuna şöyle kaynatacağız geçici olarak.
T. Şey işimizi halledecek kadar yaptı. Onları sonra hep tek tek yine fazlasıyla yaparız.
Fazlasıyla yapalım.
Bir işin başı. Şimdi bunları halletmek Ali. Ben ecik daha meriyecek.
İşte.
Arkadaşlar malzeme kendi olunca iyi oluyor. Şimdi mesela bunları nereden bulup da nereden oldu mu?
Oldu.
Onun altına taş mı koyak?
Dur bir dakika ayarlayacağım az bir şey olsun.
Bu ne la böyle? Fırtınayla karla geldik sanki. Rüzgarla. Donsun da bekleyin. Arkadaşlar saat bağlandı demektir şurasında. Daha beton gelince
Arkadaşlar burada beton kutusu yapacağım. Buraya da bir tane çeşme koyacağım tekrar.
aynen bana konacak değil mi?
Bugünkü videomuz bu kadar. Elektriğimizle suyumuzu çözdük. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Yeniden alayım.